Evet arkadaşlar, 3. tema 16. test 1. soru aşağıdaki numaralama cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Şöyle hızlıca bir şıklara baktığımız zaman arkadaşlar şurada tıraş kelimesi gözümden kaçmadı. Tıraşta ne vardır arkadaşlar? Tıraş derken ı vardır arkadaşlar. O yüzden sorumun doğru seçeneği E şıkkı olur. Evet, ikinci soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde yardımcı eylemlerin yazımı ile ilgili, yani etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak. Nasıl yazıyorduk? Ses düşmesi ya da türemesi varsa birleşik yazıyorduk arkadaşlar. Burada men etmek, cem etmek, def etmek, kat etmek bunlar da yok gibiydi ama ayın düştüğü için bunlara bir dikkat edin arkadaşlar. Bunları birleşik yazıyorduk. Şimdi şöyle bir hızlıca soruya baktığım zaman arkadaşlar aldığımız habere göre yıllara meydan okuyan hocamızın hafızasını kayıp etmek, kaybetmek ya hani kaybetmiş. Ne diyeceğiz? Kaybetmek olarak birleşik yazmamız gerekecek. Dolayısıyla yanlış buradadır arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı C şıkkıdır. Evet, üçüncü soruya bakıyorum. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Asfalt doğrudur arkadaşlar. Döküman olacak değil mi? Doküman şu şekilde O ile olacak arkadaşlar. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği B şıkkı olur arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar dördüncü soru ne diyor? DAD'nin yazımıyla ilgili bağlaç olan DAD ayrı yazılır diyor arkadaşlar. Bu kurala uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı yapılmıştır. Gelen tüm bilgileri sizlerle paylaşmak isterdim ama bu mümkün değil. Bakın benim gibi kaldırarak okuduğunuzda anlam bozulmuyorsa bu bağlaçtır arkadaşlar. Hatta ikinci D'yi de getirebilirsiniz. Anlamsız olursa o zaman bağlaçtır ayrı yazın. Dahi ve bile anlamındaysa, yani elimde kalem var, bardak da var dediğim zaman bardak bile var anlamında. Bu şekilde kullanımda da aklınızda kalabilir. Bakın sizlerle dahi paylaşmak, sizlerle bile paylaşmak anlamlı oluyor. Bu bakımdan sorumun doğru seçeneği A şıkkı olur. Evet, 5. soru bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Kırılır bir gün bütün dişliler, kırılır da, kırılır dahi bir gün bütün dişler derken bakın bağlaç olan DAD'dir. Ayrı yazmam gerekir. Yanlış buldum. O zaman bakmama gerek yok. Cevabım A şıkkı. 6. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Bu yıl ODTÜ'yü kazanarak yıllardan beri kurduğu hayali gerçekleştirdi. Bu kısaltmaların yazımı gibi duruyor ama burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kısaltmalar biliyorsunuz içinde ünlü harf varsa bir kelime gibi alın ve ses benzeşmesine uydurun. Nasıl hocam? Mesela TÜBİTAK ta deyin. TÜBİTAK'ta değil ama TDK deyin arkadaşlar. İkinci B şıkkına baktığım zaman arkadaşlar okuduğum zaman şöyle kamuoyu ikinci kelime anlamını yitiriyor ya arkadaşlar. Bunu birleşik yazmanız gerekiyor. Doğru seçenek B şıkkı olur arkadaşlar.
Evet, 7. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Güzel öğretici sorular. Böyle soruları seviyorum arkadaşlar. Ege Denizi, bakın arkadaşlar yer ismidir. Büyük yazmanız gerekir. Okyanus, dağ, kıta, vadi. Hani bunları ne yapmanız lazım? Büyük yazmanız lazım. Ama kıtada şuna dikkat edin. Afrika kıtası derken kıtanın adı Afrika olduğu için kıtanın K'sini küçük yazın arkadaşlar. Ama Erciyes Dağı derken daha da büyük yazın. Vadi, nehir, göl, bunların hepsini büyük yazın. Az sonra Zigane geçidi, bakın yine aynı. Geçidin G'sini büyük yazın. Telif hakkı yayın ve satış yönetmeliği derken arkadaşlar tamamı özel isimdir. Kanun, yönetmelik, tüzük büyük yazın. Uzungöl Beldesi bu yıl harika bir festival düzenleyerek ulusal basının da dikkati çekmeyi başardı. Burada yok gibi arkadaşlar. Türk Dili Dergisi derken arkadaşlar bakın derginin ismi Türk Dili'dir. Hatta D küçük olacak. Bu Türk Dili de italik yazılmak zorunda arkadaşlar. İtalik yazarsanız iyi olur ya da çift tırnağın içinde alın. Bu haliyle sorumun doğru seçeneği D şıkkıdır. Evet arkadaşlar 8 belirli bir tarih bildiren, yani şurada bir rakam görmeniz lazım arkadaşlar. Gün ve ay adları büyük harfle başlar. Bakın 17 Mart büyük olmalı. Her çarşamba evet küçük olmalı çünkü bir rakam yok. Rakam var mı? Var. O zaman büyük olmalı. Önümüzdeki Eylül'de kitap, bakın rakam yok arkadaşlar. Pazartesi derken abi büyük harf niye olsun? Hadi büyük harf oldu cümle başta niye kesme olsun? Pardon yani. Evet 8. soru E şıkkı olur. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yön bildiren sözcüklerle ilgili bir yazım yanlışı vardır? Arkadaşlar özel isimden sonra ise küçük, özel isimden önce ise büyüktü. Bir kuralımız buydu. Bir de ara yönleri birleşik yazmanız gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Baktığım zaman bir sıkıntı göremedim. Hatta bu batı, doğu yani cins isim olduğu durumlarda yani yön bildirdiğinde küçük ama mesela batı derken bir kültür, medeniyet anlamına geldiği zaman da özel isimdir. Büyük yazmanız ve gelenek kesmeyle ayırmanız gerekiyor. Bakın Batı Anadolu dediğiniz zaman özel ismin önünde olduğu için bir sıkıntı yok. Anadolu'nun güneydoğusu, evet aranan kan bulundu. Ne yaptık arkadaşlar? Güneydoğu derken ara yön, kuzeybatı gibi ne yaptım? Birleşik yazmam gerekir. Bu haliyle sorumun doğru seçeneği E şıkkıdır. Evet 10. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde altıncı sözcükte bir yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Artık inisiyatif, inisiyatif gibi mi geldi? Hayır arkadaşlar. Böyle durumlarda şöyle bir mantık çalıştırabilirsiniz. Söylenmesi zor olan doğrudur. Yani hocam orijinal mi? Orijinal mi? Tabii ki orijinal. Hocam karnabahar mı? Karnabahar mı? Tabii ki karnabahar. Anladın? Zor olanı doğru say. O zaman bu doğru. Peki hocam bunlar egzoz mu? Egzoz mu? Tabii ki zoz. Asfalt arkadaşlar. Pardösü. Fransızca gibi değil mi? Dinozor. Bu şekilde olmalı. Doğru seçenek A şıkkıdır. Yaz bunu.